Merhaba arkadaşlar, geldik mi bir hafta sonuna daha? Geldik mi yeni halka arzımız için detaylı bilgileri sizlerle paylaşmaya? Kaç kişi katılacak? Hap bilgiler neler? Gelen parayı ne yapacaklar? Yeni halka arzımızdan önce şu önceki halka arzlarımızda sadece Odin Teknoloji'nin halka arz tavan serisinin sürdüğünü hatırlatalım tekrardan. Diğer hisselerde öyle kötü ahım şahım taban taban gitme durumu yok. Ama yine de hani isterdik ki 3 halka arz gelseydi. İsterdik ki şöyle halka arzlar fazla olup da küçük yatırımcı biraz daha fazla para kazansaydı. Ama bu hafta sadece bir yeni halka arza SPK onay verdi. Sayın Solakoğlu'nun paylaştığı Entra, IC Intera, Enterra yenilenebilir enerji halka arzının hap bilgilerini bizlerle paylaşmış. Detaylı bilgiler aslında bunlar. Sadece bunlara bakıp bile girilebilir arkadaşlar. Entra kısa kodu ile 10 TL fiyattan halka arz olacak. 27, 28, 29 Mart Çarşamba, Perşembe, Cuma günü bireysele eşit dağıtım olacak arkadaşlar. Katılım endeksine uygun değil. Yani burada çok soru soran oluyor. İşte niye uygun değil? Formları niye doldurmamışlar? Faiz geliri mi var? Faiz gideri mi var? Buna bakmak lazım. Yani o formları şirket doldurmamış. Fiyat tespit raporu 13 lira 33 kuruşmuş. %25 iskonto uygulanmış. 10 liradan halka arz olacak. 369 milyon lot arkadaşlar. 3 milyar 695 milyon TL'lik küçük sayılmayacak bir halka arz geliri olacak. Bu halka arz geliriyle bakalım ne yapacaklarmış, ona bakacağız arkadaşlar. Ne demiştik? Bireysele eşit dağıtım arkadaşlar. Şu ekranımızı bir küçültelim. Bireysele eşit %75'i yurt içi bireysele, %25'i yurt içi kurumsala verilecek. Nakit veya teminatlı T1, T2 bakiye kullanılamaz. Eğer bir hisseyi satıp başvuru yapmak istiyorsanız çarşamba günü o hissenizi satıp cuma günü başvurunuzu yapabilirsiniz. Cuma gününe kadar o hissenin parası hesabınıza geçecektir. Sayın Solakoğlu'nun tahmini dağıtım olarak 80 lot demiş. 800 TL yeterli olur demiş. Ama 120 lot hani garanti olsun diyorsanız o da 1200 TL yapar. Hani biz de diyorduk ki 1000 TL yedek akçemizle başvuru yaparız diyorduk. Ama onu sanki biraz arttıracakmışız gibi görünüyor. Bakalım. Onu yine paylaşırız sizinle. Peki gelen parayı ne yapacaklarmış işte. Zurnanın zırt dediği yer arkadaşlar. %8'i ile 15'i arası bağıştan GES yatırım finansmanı. %8'i ile 15'i arası Erzin 2 GES yatırım finansmanı. %20 ile 30'u arasını depolamalı RES GES projeleri.
%50 ile 60 arası da yenilenebilir enerji santrali yatırım arkadaşlar. Şuradan görebildiğiniz üzere herhangi bir borç yok. Yani bu güzel bir şey. Konsorsiyum lideri Ak Yatırım, İş Yatırım, Ziraat. Yani anlayacağınız o ki birçok bankadan, Ak Yatırım özellikle Akbank'tan başvuru yapabileceksiniz. Geçen son halka arzımız Odin Teknoloji'de yoktu sanırım, öyle hatırlıyorum. Birkaç halka arzda yoktu daha doğrusu. Yani borçlu olmaması çok iyi. Yapılacak yatırımlar, gelen para, 10 liralık halka arz fiyatı, bulunduğu sektör bence çok iyi. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla biz buradan da başvuru yapacağımızı, katılacağımızı söyleyelim tekrar. Ama sanki elimizde tutmayacakmışız gibi düşünüyorum. Yani sıfır maliyetli hisse biriktirme projemize ekleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine bir sonraki videomuzda da sizlerle kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım yapılacak, tahmini dağıtım miktarlarını tablo halinde paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz.